AK Parti Sakarya İl Teşkilatı Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Ali İhsan Güneş, son yapılan başvurular ile Adapazarı'ndaki aday sayısının yediye çıktığını belirtti. Güneş, Büyükşehir iki, Erenler ve Karasu on bir, Akyazı ve Ferizli dokuz, Söğütlü sekiz, Arifiye altı, Pamukova beş, Karapürçek dört, Sapanca, Kaynarca ve Kocaali üç, Geyve, Hendek ve Serdivan iki, Taraklı'dan bir aday adayı başvurusu oldu dedi. Güneş aday adaylarının başvuru dosyalarını dün öğlen saatlerinde Genel Merkez Seçim İşleri Başkanlığı S K M'ye teslim ettiğini belirterek bundan sonra adayları belirleme süreci genel merkezimiz tarafından yürütülecek. Adayları belirleme takdiri de genel merkezimizindir. Biz seçim çalışmalarımızı teşkilat olarak belirli program dahilinde sürdüreceğiz dedi. Sakarya'nın taşıt araçları ve yan sanayi ihracatı Ekim'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz iki, kimyevi maddeler ve mamuller ihracatı ise yüzde üç arttı. Kentteki firmaların sektörel ihracat performansında taşıt araçları ve yan sanayi sektörü birinci, kimyevi maddeler ve mamuller ikinci sırayı aldı. Kente ihracatın yüzde seksen dört virgül dokuzunu taşıt araçları ve yan sanayi ile kimyevi maddeler ve mamuller sektörü oluşturdu. Bu sektörlerden yüz doksan iki milyon beş yüz yetmiş bir bin dolarlık ihracat yapıldı. Otomotiv sektöründe geçen yılın aynı ayına göre yüzde yüz otuz ikilik yükselişle yüz seksen bir milyon yirmi iki bin dolar ihracat gerçekleştiren Sakarya, Türkiye'nin bu sektördeki bir milyar yedi yüz elli milyon iki yüz on iki bin dolarlık ihracatının yüzde on virgül altısını karşıladı. Yazlık bölgesinde Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından on üç milyon liralık yatırımla yürütülen altyapı çalışmaları sona erdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu yaptığı açıklamada altyapı çalışmalarının tamamlandığını, on üç milyon liralık proje kapsamında kırk iki kilometrelik hat döşendiğini ifade etti. Verdikleri sözü yerine getirmiş olmanın mutluluğunu yaşadıklarını kaydeden Toçoğlu, Yazlık bölgesini modern altyapıya kavuşturarak Türkiye'deki atık su arıtma oranının daha iyi noktalara taşıdıklarına işaret etti. Toçoğlu, yeni altyapı çalışmasıyla Yazlık bölgesinin daha hızlı gelişeceğini ve kalkınacağını aktardı. Geçtiğimiz gün ekranlarınıza getirdiğimiz tıp fakültesi yolu kapandı haberinin ardından yol arsa sahibi tarafından tekrar ulaşıma açıldı ancak bir hafta süreyle. Hatırlanacağı üzere Sakarya Üniversitesi'nin yıllar sonra Korucuk'taki hastane binası arkasındaki ilimize kazandırdığı Tıp Fakültesi morfoloji binasına giden yol, yerin tapulu olması üzerine sahibi tarafından kapatıldı. Arsa sahibi Fatih Uyan, mahkeme kararıyla yolu kapamasının ardından Sakarya Valiliği ile yaptığı görüşme neticesinde isteklerini valilik yetkililerine ileterek yolu bir haftalığına tekrar ulaşıma açtı ancak istediği şartların oluşturulmaması halinde kanun üzerinde hareket edeceğini belirtti. S A Ü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ramazan Akdemir ise hastane yanından morfoloji binasına ulaşımı sağlayan yol bir süre önce arsa sahibi tarafından kapatılmıştı. Arsa sahibi Fatih Bey valilik ile yaptığı görüşme sonrasında yolu tekrar ulaşıma açtı. Ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum ve bu sorunun çözümü için yetkilileriyle görüşmelerimiz devam ediyor dedi. Sakarya Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mustafa Yıldız, besicilerin ve süt üreticilerinin kış öncesinde hayvanlarına iç ve dış parazitelere karşı ilaçlama yapmaları uyarısında bulundu. Yıldız, parazitlere karşı bakım yapılmaması durumunda et ve süt veriminin düşeceğini söyledi. Hayvan sahiplerinin kışlık bakımları ihmal etmemesi gerektiğini kaydeden Yıldız, parazitelere karşı ilaçlama yapılmazsa hayvan zayıf düşer. Bu nedenle ilaçlama önemli. Yem stokları hazırlanmalı. Olmayanlar temin etmeli. Yem kışın temin edilirse maliyet çok artar. Yağmur, kar ve rüzgara karşı ahırların bakımları yapılmalıdır dedi. Karasu'da pazartesi kurulan halk pazarına alışverişe gelen insanlar ve öğrenciler kendilerine kapalı durak tahsis edilmesini istiyorlar. Gökçeören bataklığı tabir edilen kırk bin dönümlük alan susuzluktan yandı kavruldu.
Adapazarı milletvekillerine sormak lazım. Ben devamlı onu söylüyorum. Adapazarı'yla hiç ilgilenmiyorlar kardeşim. Bu kadar basit. Eğer seçimden önce gelip de şuralara bir dolaşsalar, ekerken, biçerken yok, hiç yok.
Şimdi kılçık kanallar diyorlar ama biz onu gördüğümüzde kılçık kanallardaki suyun yetersiz olduğunu görüyoruz. Bir de e, diğer tarlalardaki üretici çiftçi metrelerce hortum döşüyor. Yani bir kilometre, bir buçuk kilometre hortum döşeyenleri gördük biz. Bu da e, maliyeti arttırıyor. İşte gerek mazot açısından gerek traktör e, açısından her açıdan size zarar.
Abi onun altına zaten kalkamıyorsun. Herkesin borcu var.
Değil mi?
Bütün çiftçiler borçlu.
Yani.
Yani destekleme yapsan ne olur ya? Mazotu ben pahalı alıyorum ya.
Yani.
Şimdi gideceğim doldurmaya, sen gel şimdi üç yüz milyon depo dolacak.
Değil mi?
Tunatan Kavşağı'nda her an büyük bir kaza olabilir. Buraya daha etkin önlemler alınması şart oldu. Yetkililerin dikkatlerine buyurulur.
Telefonla konuşan mı istersin? E, cep içindekine yol vermeyen mi istersin? Ne istersen hepsi bu kavşakta mevcut.
Ama en kötüsü telefonla konuşanlar.
Dobro sam, hvala.
Boşnakça dil kursu büyük ilgi görüyor.
A ti?
Gerek Samek, gerekse Bosna Sancak Derneği'nde en büyük ilgiyi gören dil Boşnakça ilk sıraları zorluyor.
Ja sam malo umoran. Ne volim kada pada cijeli dan. Da li je težak naš bosanski jezik? Nije. Moj drug i ja redovno dolazimo na časove. Odakle je tvoj drug? On je iz Amerike. Mi zajedno učimo bosanski jezik. Da li i na ulici govorite bosanski? Uvijek. Zato vi brzo učite naš jezik.
Erenler Belediye Başkanı aday adayı Cihan Saraç dün de Demiryolu İş Sendikası Başkanı Cemal Yaman'ı ziyaret etti.
Kardeş şöyle gel otur ya, arkada durma.
Erenler'de gerçekten bir yoğunluk var. Neden var? Herhalde Erenler'in bir geleceği mi var? Gelecek mi görüyorlar? Veyahut da oradaki hizmetlerde bir aksaklık mı var? Bilemiyorum neler var ama genel anlamda e, Erenler'de bir şey var.
Aynen öyle.
Karasu da öyle.
Evet.
Karasu da öyle. Karasu da öyle.
Hayırlısı, hayırlısı. Ya siyasetin güzellikleri bunlar. Demokrasinin güzelliği yani.
Tabii, tabii rekabet ol, rekabet ortamı olacak. Rekabet ortamı olacak.
Yalnız tabii ben mesela
Trafik ışıkları çıldırtmaya devam ediyor.
Değerli izleyiciler, ilimizde giriş çıkışlarda defalarca haber yapmamıza rağmen maalesef önlenemeyen bu trafik ışıklarındaki her gün artarak devam ediyor.
Büyükşehir Ulaşım Trafik Daire Başkanlığı ise seyrediyor. İşte dün gece itibariyle Tunatan Sapak Camii arasında kalan yeni yol kavşaklarında yaptığımız çalışmalarda aldığımız görüntüler.
İşte sizi şu anda getirdiğim Serdivan Tunatan istikametine gelen bir ışık sisteminde sadece ve sadece yanan yeşil ışık dokuz saniye. Şimdi bakın yanacak. Şu anda kırmızı yanıyor. Trafik bu vaziyette. Bekliyoruz. bin dokuz, bin sekiz, bin yedi, bin altı, bin beş, bin dört, bin üç, bin iki, bin bir ve gördüğünüz gibi değerli izleyiciler ışık söndü.
Yazılan onca cezaya rağmen sürücüler gene akıllandı.
Katılımıyla birlikte yaklaşık sekiz yüze yakın fare trafik müfettişi var. Ancak bazı kimseler, bazı sürücüler çok ama çok kızıyorlar. Neden? Çünkü kurallara uymadıkları görülüp tespit edildiğinde, kendilerine ceza yazılıp adreslerine geldiğinde çok şaşırıyorlar. Diyorlar ki çok yazılıyor. Kardeşim hata yapma, trafikte kurala uy. İşte bu adamlar ne cumartesi diyorlar ne pazar diyorlar. Görevleri başında çalışıyorlar. Ve şu anda geçen arabaların büyük çok çoğunluğunda emniyet kemeri takılı. Polisi göre göre emniyet e, trafik şubenin bu titiz çalışmalarını bile bile, bu şehirde fare trafik müfettişlerinin olduğunu bile bile sen kemer takmıyorsan, kırmızı ışık kuralına uymuyorsan, efendime söyleyeyim trafik kurallarını böyle göz göre göre ihlal ediyorsan polis ne yapsın, müfettiş ne yapsın?
İşte Mısır'da son durum ve verilen söz nerede? Mısır fiyatları ve çiftçinin beklentisinde ve köylü üreticileri bakın kameralarımıza neler söylüyor.
Verimde ulaşıyoruz da parada ulaşamıyoruz. Nasıl?
Verimde ulaşıyoruz ama parada ulaşamıyoruz.
Evet. Nasıl yani?
E,
Mesela on yıldan bu yana mısırın fiyatı kaç paradan kaç paraya geldi?
Hiçbir şey gelmedi.
Yani iki bin üçten iki bin on üçe.
Çok az fark.
Ne kadar, nasıl bir kıyaslama yap bize bakalım.
Vallahi yüzde, yüzde on bile fark etmedi. Bugünden bugünün arasında yüzde on fark.
Kaç liraydı mesela o gün, o gün mısır?
Ya o zaman da beş liraydı, bugün de beş lira aşağı yukarı.
Pazar günü çalışan esnafa rağmen elektriği kesen firma sahibi ben kestim pazar günü de çalışmasınlar diyerek esnafları zor durumda bıraktı.
Sonra mı önlem alınarak toparlanacak? Ya da ne olacak bilmiyoruz, ancak saatlerdir aradığımız SEDAŞ'tan sürekli e, meşgul çalıyor. Nihayet ulaştığımızda da yaklaşık on dakika süreyle bizi telefon başında bağladı ve ne olduğunu biliyor.
Öyle öyle yayın yapma.
Nasıl yapayım abi?
Ya öyle yapma, öyle niye yayın yapıyorsun?
Nasıl yayın yapayım abi?
Öyle sen bu, bu ne?
Esnaf mağdur olduğunu bildiriyor bize. Ben haberciyim abi.
Esnaf pazar günü kardeşim çalışmıyor burası pazar günü.
Nasıl çalışmıyor? Bak bakalım yanında dükkan çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Bayağı çalış. Çalışmıyor abi pazar günü.
Hayır gel kardeşim bak.
Hayret bir şey ya.
Çalışıyor dükkan, niye kızıyorsunuz ki?
Çalışmıyor ya. Tamam, pazar günü tatil.
Allah Allah.
O kadar.
Pazar günü tatil o kadar. Vallahi bravo.
Ben buradayım diyorum sana da. Yetkiliyim ben burada da.
Nerenin yetkilisiniz?
Buranın kazı yapacağım.
Ben SEDAŞ'la muhatabım arkadaşım. Sizde bir sorunum yok benim.
SEDAŞ'la sen niye muhatapsın? Ben kestim diyorum sana ya.
Siz kestiniz.
Ee, niye konuşuyorsun da?
Ben konuşuyorum çünkü haberciyim.
Abi ben burada araba, araba, araba için.
Aldığım haber doğrultusunda bilgi yapmak zorundayım usta.
Ya ne bilgisi yapacağım?
İşte haber yapıyorum.
Git düzgün bilgileri yap ya. Başka bilgi yap ya.
Öyle mi?
He.
Allah Allah.
Ha git bir sürü sorun var, onları şey yapacağız.
E peki esnaf mağdur burada şu anda.
Ya esnaf mağdur da kardeşim, biz de mağduruz. Şimdi kazı yapacağım ben de burada. Nasıl olacak? Burada tel var. Öbür türlü olsa daha mı şey olacak?
Av sezonunun verimli geçmesi sayesinde balık fiyatlarında da gözle görülür bir düşüş yaşandı.
Çok güzel. Kefke boydu var. Hamsi var Karadeniz. Hamsimiz var çok güzel.
Adalı Balıkçılığın sahibi Atakan Argun, balık fiyatlarının düşmesinin hem kendileri hem de vatandaşlar adına olumlu bir gelişme olarak nitelendirdi. Bir süre daha fiyatların bu civarda seyredeceğini düşündüğünü belirten Argun, fiyatlarda düşüşler yaşandı. Yaklaşık olarak on beş gün daha bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Vatandaşlar da biz de fiyatlardan çok memnunuz dedi.
Canlı canlı, hala canlı, hala canlı.
Spor Toto üçüncü Lig'de Ünyespor'un konuğu olan Sakaryaspor zorlu deplasmandan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. onuncu dakikada Berat Ali ile öne geçen Sakaryaspor on dörtte kalesinde golü gördü. İlk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarıda aradığı golü seksen dördüncü dakikada Abdülkadir'in golüyle bulan Yeşil Siyahlar ev sahibi takımın doksan artı üçteki son dakika golüne engel olamayarak Ünye'de iki puan bıraktı. Bu sezon ilk beraberliğini alan Sakaryaspor puanını on üç yaptı.